Biliyorsun ki her sene Milli Edebiyat'tan en az bir tane soru soruyorlar. Peki biz neden bu bir soruyu şansa bırakalım ki? Al abisinin gülü, senin için 150 maddelik harika bir Milli Edebiyat yazar eser videosu. Aynı zamanda eserlerin türleri de var. Milli Edebiyat nokta atışı 150 yazar eser. Emek abi kimle başlıyoruz? Tabii ki Mehmet Emin Yurdakul. Milli Edebiyatı gerçekten domine eden, çok yetenekli olmasa da yeni fikirleriyle, yenilikçi ruhuyla iz bırakmış harika bir sanatçı. Peki Emek abi, Mehmet Emin Yurdakul şiirlerden başlayalım. 1. Türkçe şiirler. 2. Türk sazı. 3. Ey Türk uyan, sonra Tan Sesleri, Ordunun Destanı, Turan'a Doğru, Zafer Yolunda, İsyan ve Dua. Sonra Aydın Kızları. Şiirleri bitti Mehmet abi, şiirleri bitti. Şiirlerini gel senle bir tekrar edelim. Aydın Kızları 1, İsyan ve Dua 2, Zafer Yolunda 3, Turan'a Doğru 4, Ordunun Destanı 5, Tan Sesleri 4, Ey Türk Uyan. Karıştırdın. <laughs> Türk Sazı 955, <laughs> Türkçe şiirler 1500. Ya Emek abi 8'den geriye bile sayamıyorsun. Çünkü kafamda sana diğer anlatacaklarım <laughs> dönüyor bir yandan. Emek abinin neden harika bir edebiyatçı olduğunu anladın mı? Çünkü iğrenç bir matematiğe sahip. Allah her şeyi de bir insana vermiyor. Türkçe şiirler, Türk Sazı, Ey Türk Uyan, Tan Sesleri, Ordunun Destanı, Turan'a Doğru, Zafer Yolunda, İsyan ve Dua. Sonra Aydın Kızları, şiirleri bitti Emek abi, bitti. Mehmet Emin Yurdakul önemlidir. Emek abinin yıldızı koydu. Emek abi düz yazısı varmış. Fazilet ve asalet, bence bilmelisin, ayırt edici bir soru olabilir. Sonra Türk'ün hukuku var. Bu da düz yazısıdır. Şimdi burada Cenge Giderken diye bir şiir koymuşsun. Neden bunu diğer şiirlerin yanına almadın? Cenge Giderken çok önemli bir şiirdir. Cenge Giderken resmen böyle bir imza eserdir. İmza bir şiirdir. O yüzden Cenge Giderken'i ayrı bir şekilde sana göstermek istedim. Cenge Giderken diye bir kitabı yok. Cenge Giderken diye çok ünlü, önemli bir şiiri var. Geldim Ali Canip Yöntem'e. Emek abi ben Ali Canip Yöntem'i nereden hatırlıyordum? Milli Edebiyatı başlatan 3 büyük sanatçı vardı Selanik'te. Ali Canip Yöntem, Ziya Gökalp ve Ömer Seyfettin. Sen bu adamı oradan hatırlıyorsun. Geçtiğim yol şiirleridir. Milli Edebiyat Meselesi ve Cenap Bey'le Münakaşalarım diye bir düz yazısı var. Emek abi buradaki Cenap Bey kim? Cenap Şahabettin. Hani ben sana demiştim ya, Cenap Şahabettin biraz milli mücadeleye karşı yazılar yazdı. Vatan haini olarak ilan edildi falan filan. İşte bak Ali Canip Yöntem de Cenap Şahabettin'in yazılarına aynı sertlikte karşılık vermiş. Cenap Bey'le Münakaşalarım düz yazılarıdır. Bir de Ömer Seyfettin diye bir düz yazısı var. Ne yapıyor? Arkadaşını anlatıyor. Gel şimdi Ziya Gökalp'e. Emek abi bana Ziya Gökalp sorarlarsa Kızıl Elma, Yeni Hayat, Altın Işık.
Bak bunlar önemli şiirleri. Neymiş? Şiir. Kızıl Elma, Yeni Hayat, Altın Işık. Sonra Türkçülüğün esasları diye düz yazısı var. Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak diye düz yazısı var. Bunların içeriklerini anlatmıyorum çünkü 47 gün AYT Edebiyat kampında çok detaylı bir şekilde zaten anlattım. Buradaki amacımız bir genel tekrar yapmak, soru olabilecek önemli eserleri ortaya koymak, tamam mı? Sonra Türk töresi var, Türk medeniyet tarihi var. Ha, yoksa anlatsam anlatırım. Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak. Adam Türkçülüğü savunuyor ama bir yandan da batıcılığı bırakmıyor. Batının iyiliğini alalım, batıyı taklit etmeyelim, batıdaki güzel şeyleri alalım, kendimize uygulayalım diyor. Aslında yani böyle gerici bir zihniyettense batılı, ilerici, modern bir zihniyeti var. Aynı zamanda Atatürk'ü de etkileyen sanatçılardan biridir. Atatürk Ziya Gökalp için fikirlerimin babasıdır demiştir. Sonra gel bak, Ziya Gökalp'in Turan şiiri çok ama çok ünlüdür. Turan şiirini aruz ölçüsüyle yazmıştır. Normalde Ziya Gökalp şiirlerini heceyle yazan biridir. Turan şiiri çok ünlüdür. Onu sadece aruzla yazmıştır. Rıza Tevfik Bölükbaşı'nın divanı var. Serabı Ömrüm var. Biraz da ben konuşayım var. Felsefe dersleri var. Serabı Ömrüm şiirdir. Biraz da ben konuşayım felsefe dersleri, bunlar da görüyorsun düz yazısıdır. Gel bakalım gel. Hamdullah Suphi Tanrıöver. Emek abi bunun lakabı neydi? Milli Hatip. Değil mi? Bak Milli Hatip lakabı vardı. Bir yerde Milli Hatip görürsen Hamdullah Suphi Tanrıöver. Dağ yolu var. Güne bakan var. O zaman Hamdullah Suphi Tanrıöver dağ yolu, güne bakan işaretledi Emek abin, Milli Hatip'te lakabıdır. Halide Nusret Zorlutuna kadın yazarların annesi. Değil mi? Emine Işınsu'nun annesi, Pınar Kür'ün teyzesi. Halide Nusret Zorlutuna'yı ne olursun bil. Geceden taşan dertler, Yayla türküsü, yurdumun dört bucağı, gel buraya, ellerim bomboş, küller, sisli geceler, gel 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 benim küçük dostlarım, bunları ne olursun unutma. Halide Nusret Zorlutuna benim küçük dostlarım öğretmenlik yaptığı yıllarda Anadolu'da gördüklerini yazmıştır. Çok güzel bir eserdir. Ha bir de Halide Nusret Zorlutuna'dan Git Bahar yazayım. Git Bahar. Mutlaka bunu da bil, tamam mı? Git Bahar da çok ünlü bir eseridir. Benim küçük dostlarım, Sisli Geceler, Git Bahar, Küller, Ellerim Bomboş, Yurdumun Dört Bucağı, Yayla Türküsü, Geceden Taşan Dertler. Bunlara çok ama çok dikkat et. Ömer Seyfettin, Emek abi soru olabilir mi? Gerçekten soru olabilir. Kaşağı'yı zaten herkes biliyor. İlk namaz, ant, falaka, pembe incili kaftan, kızıl elma neresi, başını vermeyen şehit, bomba, beyaz lale, primo Türk çocuğu, asabı keyfimiz. Aha bak burada romanları başlıyor. Bundan öncekiler neydi? Hikayeydi.
Efruz Bey, Foya, Yalnız Efe, bunlar da neyidir? Romanlarıdır. O zaman asabı keyfimiz Efruz Bey, Foya, Yalnız Efe. Bunlar roman, geri kalanlar neymiş? Hikayeymiş. Geldim Emek abi, Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Daha önce sınav sorusu oldu. Vallahi yine olabilir. Hatta Yakup Kadri'nin romanlarının içeriği de çok önemlidir. Eserleri, eserlerin kahramanları, o eserin konusu, bunlar da çok ama çok önemlidir. Kiralık Konak bileceksin. Nur Baba bileceksin. Hüküm Gecesi bileceksin. Hüküm Gecesi gerçekten çok ama çok önemlidir. Sonra Sodom ve Gomorre önemlidir. Allah'ın helak ettiği iki şehirdir. Sodom ve Gomorre Tevrat'ta geçer. İşgal altındaki İstanbul'u bu iki şehre benzetmiştir. Oradaki insanların vatan hainliğini, iğrençliğini, ahlaksızlıklarını anlatmıştır. Yaban var, Ankara var, bir sürgün var, panorama var, hep o şarkı var. Bunları ne olur aklında tut. Bunlar roman. Şimdi geldik hikayelerine. 3 tane güzel hikayesi var. Bir Serencam, Rahmet, Milli Savaş hikayeleri. Emek abi mensur şiiri varmış. Mensur şiirleri önemli mi? Önemli. Nedir? Erenlerin Bağından, Okun Ucundan. Yani Yakup Kadri ile ilgili roman sormayalım deseler bence mensur şiir gerçekten güzel olur. Sonra Yakup Kadri'nin tiyatroları mı var Emek abi? Evet. Yakup Kadri gerçekten velut, yani üretken bir yazar. Nirvana'sı var, Vedası var, Sağanak var, Mağara var, Zoraki Diplomat anısıdır. Tiyatro değildir. Nirvana, Veda, Sağanak, Mağara bunlar neydir? Tiyatrolarıdır. Zoraki Diplomat anısıdır. Anamın kitabı anısıdır. Vatan yolunda anısıdır. Gel buraya, gel gel gel. Politikada 45 yıl anısıdır. Siyasi anıları, hatıraları vardır. Gençlik ve edebiyat hatıraları, bu da siyasetten ziyade daha çok böyle edebiyatla ilgili hatıralarıdır. Geldik Halide Edip adı var. Kubbede kalan hoş seda hikaye, Harap mabetler hikaye, Dağa çıkan kurt hikaye. Bak Emek abi hikayeleri Dağa çıkan kurt, Harap mabetler, Kubbede kalan hoş seda. Sonra Türk'ün ateşle imtihanı, Mor salkımlı ev, bunlar neyidir? Anısıdır. Bak Türk'ün ateşle imtihanını böyle roman falan zannediyorlar, anıdır. Mor salkımlı ev roman zannediyorlar, anıdır. Sonra Kenan Çobanları, Maske ve Ruh, bunlar da neyidir? Tiyatrosudur. Kenan Çobanları, Maske ve Ruh. Gel buraya, çok güzel. Heyula, Raik'in annesi, Seviye Talip, Handan. Handan deyince aklına mektup da gelsin. Mektuplaşmalar şeklinde yazılmış bir romandır. Yeni Turan, Ateşten Gömlek, Vurun Kahpeye, Zeyno'nun Oğlu, Sinekli Bakkal, Yolpalas Cinayeti, Tatarcık, Sonsuz Panayır. Emek abi ne kadar çok yazmış. Bak bunlar da romanlarıdır. Halide Edip adı var. Her zaman ÖSYM'nin sevdiği, soru sorulma ihtimali yüksek olan bir sanatçıdır. Aynı Yakup Kadri gibi bunun da romanları bilinecek. Romanlarındaki karakterler Bilinecek, aklında bulunsun. Gel bu tarafa, kime geldik? Reşat Nuri Güntekin'e. Çalı Kuşu en ünlü eseridir. Atatürk'ün de başucu kitabıdır. Sonra Damga, Dudaktan Kalbe, Bir Kadın Düşmanı, Yeşil Gece, Acımak, Yaprak Dökümü. Aman Ali Rıza Bey, ağzımızın tadı kaçmasın, hatırlıyorsun değil mi? Ferhunde vardı, hepimiz saçını başını yolmak istiyorduk. Daha sonra gel bu tarafa, Emek abi Yaprak Dökümü'nü iki kere yazmışsın, gözümüzden kaçmış. Kızılcık Dalları, Ateş Gecesi, Miskinler Tekkesi, Harabelerin Çiçeği, Kavak Yelleri, Son Sığınak, Kan Davası, bunlar da romanları. Anadolu Notları görürsen gezi yazısıdır, Hançer görürsen tiyatrosudur. Emek abi bunları bileceğim. Refik Halit Karay, İstanbul'un İç Yüzü roman, Yezid'in Kızı roman, Çete, Sürgün, Anahtar roman, Dişi Örümcek roman, Bugünün Saraylısı roman, Kadınlar Tekkesi roman. Refik Halit Karay da 3 yıldızlı bir sanatçıdır. Eserleri mutlaka ama mutlaka bilinmelidir. Kirpi diye bir takma adı vardır değil mi? Hatırlıyorsun. Güzel. Sonra memleket hikayeleri, gurbet hikayeleri, bunlar da hikayesidir. Kirpi'nin dedikleri mizah, guguklu saat, mizah, sakın aldanma, inanma, kanma da mizah yazılarıdır. Zaten Kirpi diye bir takma adı, lakabı vardı. Bak mizahi yazılarını Kirpi adıyla yazıyormuş. Kirpi'nin dedikleri o zaman kimin? Refik Halit Karay'ın. Geldim Ordinarius Profesörüm Mehmet Fuat Köprülü. Türk Edebiyatı'nda ilk mutasavvıflar. Bu kitabın içinde Hoca Ahmet Yesevi falan da var değil mi Emek abi? Evet. Türk Edebiyatı Tarihi, Türk Saz Şairleri, Divan Edebiyatı Antolojisi. Lütfen Mehmet Fuat Köprülü'nün iyi bir araştırmacı, iyi bir profesör olduğunu bil. Hatta ordinarius profesör olduğunu bil. Gerçekten çalışmalarıyla gerek halk edebiyatı gerek divan edebiyatı bayağı bir katkı sağlamış bize. Falih Rıfkı Atay, Çankaya bileceksin, Zeytin Dağı bileceksin, Ateş ve Güneş bileceksin, anıdır. Atatürk'ün genelde yanında olan bir adamdır. Lütfen bak Falih Rıfkı Atay, Çankaya, Zeytin Dağı, Ateş ve Güneş mutlaka biliyorsun. Emek abi Aka Gündüz soru olabilir mi? Vallahi olabilir. Özellikle Türk'ün kitabı, Türk Kalbi, bu ikisini sakın karıştırma. Bozgun da var, unutma, iki süngü arasında ama en önemli eseri Dikmen Yıldızı'dır. Bak Türk Kalbi, Türk'ün kitabı, Bozgun, iki süngü arasında, bunlar da önemli. Bak iki süngü arasında da roman ama Dikmen Yıldızı en önemli eseri. Memduh Şevket Esendal defalarca soru oldu. Otlakçı, Mendil Altında, Temiz Sevgiler, Gönül Kaçanı Kovalar, bunlar hikayesi. Emek abi Otlakçı ve Mendil Altında diğerlerinden daha da böyle ünlü hikayeleridir aklımda. Emek abi romanları güzel mi? Miras, Vassaf Bey, Ayaşlı ve Kiracıları, bunlar da önemli eserleridir. Geldim Müfide Ferit Tek, Aydemir. Bak of çok güzel sınav sorusu olur. Bir yerde Aydemir görürsen Müfide Ferit Tek. Hatta Şevket Süreyya Aydemir soy ismindeki Aydemir'i bu romanı çok beğendiği için buradan görüp de almıştır. Aklında bulunsun. Bir de neyi varmış? Pervaneler, Müfide Ferit Tek. Yani şimdiye kadar böyle enteresan bir sınav sorusu olabilecek gibi geldi bana. Ne bileyim, şimdiye kadar böyle sormadılar. Sorsalar çok güzel yapıştırırlar. Yusuf Akçura 3 tarzı siyaset düz yazısıdır. Yusuf Akçura aynı zamanda bizim Türk Tarih ve Türk Dil Kurumu'nda da böyle önemli görevler yapmıştır. Önemli bir adamdır. Ebu Bekir Hazım Tepeyran deyince Küçük Paşa'yı bileceksin, arkana yaslanacaksın. Küçük Paşa çok ama çok önemlidir. Museyipzade Celal, Emek abi bu tiyatrocu değil miydi? Evet, bir kavuk devrildi, Aynaroz Kadısı, Fermanlı Deli Hazretleri, Köprülüler, Lale Devri. Bak genelde Osmanlı'yı eleştirdiği tiyatroları vardır. İbnür Refik Ahmet Nuri 8. Mavi Sakal'ın 8. karısı. Zaten adamın adı 8. Mavi Sakal'ın 8. karısı, bu aklında kalır. Tiyatrocu sorarlarsa Musayipzade Celal'i sorarlar. Emek abi 150 demiştin. Ne yaptın? 153 yaptın. 3 tane de bonus mu koydun? Aynen öyle. Milli Edebiyat döneminden çıkacak olan o 1-2 soruyu bu videoyla halledeceksin. Kesin eminim %100 bu videodaki sanatçılardan ya da eserlerden birini soracaklar. O yüzden bu videoyu dikkatli dinle. Gerekirse durdur, notlar al. 150 maddede Milli Edebiyat'taki sanatçıları, eserleri ve bu eserlerin türlerini öğrenmiş oldun. Eğer hala abone değilsen bir zahmet Emek abine bir abone olursun. Aşağıya baktın, like da atmamışsın. Emek abine şöyle güzel bir abone olup bir de güzel like atsan, bir fikrin varsa bir de güzel yorum çaksan, o Emek abinin tüm zahmetine değerdi valla. Kendine çok ama çok dikkat ediyorsun. Allah'a emanet oluyorsun. Kimseye bulaşmıyorsun. Oturuyorsun, ders çalışıyorsun. Neydi bizim parolamız? Bizim kazanacak bir sınavımız var. Kaybedecek bir dakikamız bile yok.